Katman özelliklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunun için Katman Kontrolü isimli dosyamızı açıyoruz. Bu dosyada aktif olan katmanları görebilmek için bu bölümden yararlanabilirsiniz. Bir liste açılır ve şu anda aktif olan katmanlar burada gösterilir. Mechanical katman yöneticisine girdiğinizde yine aynı listeyi burada görmeniz mümkündür. Burada dikkat ederseniz Centerline isimli katman aktif ve güncel olan katmandır. Yanındaki çek işareti bunu göstermektedir. Aktif olmayan bir katmanı aktif duruma getirebilmek için buradaki ikonları da kullanabilirsiniz. Hazır tanımlı katmanlar buradan seçilerek istenilen aktif duruma getirilebilir. AutoCAD Mechanical iki tip katman içerir. Bunlardan biri çalışma katmanları, ikincisi de standart parçalar katmanlardır. Çalışma katmanları bizim çizimlerimizden oluşur. Standart parçalar katmanları ise kütüphaneden yerleştirilen standart parçalardan oluşur. Burada kırmızı ile görmüş olduğunuz AutoCAD Mechanical nesnesi olan yardımcı çizim nesneleridir. Bunlarla ilgili özel bir katman komutu yer alır. Yardım çizim nesnelerini aç kapa komutu ile tek bir tıklama ile bunların çizimden geçici bir süre kaldırılmasını sağlayabilirsiniz. Yeni bir doğru parçası çizdik. Ama dikkat ederseniz şu anda güncel olan katmanımız Centerline olduğu için bu katman da çizilmiş oldu. Move to another layer komutu ile nesnemizi seçer. Enter ile devam ederiz. Bir daha Enter'a tıklarız. Ve katman yöneticisi karşımıza gelir. Buradan farklı bir katman seçilir ve OK ile devam edilir. Seçtiğimiz nesne otomatik olarak bu katmana gönderilmiş olur. Bunun gibi yeniden yardım çizim nesneleri katmanını açtık ve burada dikkat ederseniz birçok standart parça görünür. Standart parçalarla ilgili katman komutumuz vardır. Standart parçalarını aç kapa komutu ile tek bir tıklama ile bunların çizimden geçici bir süre kaldırılmasını ya da yeniden açılmasını sağlayabilirsiniz. Burada dikkatinizi sol taraftaki nesneye dikkat ederseniz bu nesnemiz bizim standart parçalar katmanında yer alır. Bunu istemiyoruz. Yeniden çalışma katmanına yer almasını sağlayacağız. Move to Working Layer isimli komut ile yapmamız gereken standart parçalar katman tipinde yer alan nesneyi seçmek ve Enter ile devam etmek. Dikkat ederseniz buradaki doğru parçası çalışma katmanları içerisine atılmış oldu.
Burada değişik bloklar görüyorsunuz. Standart parçaların hemen yanında. Bunlar parça referans bloğu adı verilen özel bloklardır. Bunlarla ilgili de özel bir komutumuz vardır. Standart parçaların parça referans bloklarının aç kapa komutu ile tek bir tıklama ile bunlar çizimden kaldırılır ya da yeniden açılabilir. Şurada bulunan yardım çizim nesnemiz. Silmek istediğinizde kilitli bir katmanda olduğu AutoCAD Mechanical söyler ve bu silinemez. Daha sonradan kilidi kaldırıldığında buradaki görmüş olduğunuz komut ile kilidi kaldırılır ve çizimden silinebilir. Yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kilit kaldırılıp tekrar kilitleme işlemi gerçekleştirilebilir. Şu anda hidden katmanını aktif duruma getirelim ve belirtilen alana bir doğru çizelim. Yardım çizim nesnelerini hızlı bir şekilde kapatalım ve yeni çizmiş olduğumuz doğru parçasını burada görebilirsiniz. Bir başka katman komutu antet bloklarının açılıp kapanmasını sağlar. Yine benzer bir şekilde görünüş pencerelerini açıp kapatmak, görünmeyen çizgileri açıp kapatmak gibi değişik katman komutları burada yer alır. Bütün katmanların açılıp kapanması, bütün katmanların çözülmesi, özellikle dondurulmuş katmanlar için katmanların kilitlenmesi gibi komutlar burada yer almaktadır. Bu komutların çalışmasına bir bakalım. Örneğin katmanların kilitlenmesi. Yapmamız gereken bir nesne seçmek ve o nesnenin bulunduğu katman otomatik olarak kilitlenmiş olur. Burada görmüş olduğunuz Centerline katmanı kilitlendi. Çünkü Centerline katmanında bulunan bir nesneyi işaretledik. Centerline katmanını yeniden açalım. Katmanın kapatılması için de var olan buradaki komutu bir nesne işaretleyerek o nesnenin bulunduğu katmanın kapatılmasında kullanabilirsiniz. Bir önceki katman özelliklerine yeniden geri dönebilirsiniz. Buradaki alana yaklaşalım. Mekanik katman yöneticisini açtık. Ve burada görmüş olduğunuz Check Layer isimli komutumuz var. Check Layer'ın yaptığı şey şu. Gidip çizimden bir nesne seçmenizi sağlar. Enter ile devam edersek o nesnenin hangi katmanda bulunduğunu size buradaki diyalog kutusunda gösterir.
Move into ise daha önce de görmüş olduğunuz komutun benzeri, seçilen bir nesnenin buradan seçilecek başka bir katmana yerleştirilmesini sağlar. Burada görmüş olduğunuz daha önceki adımda çizdiğimiz nesnemizi işaretliyoruz. Ve bu nesnenin Contour Line isimli katmana atılmasını sağlıyoruz. Kontrol penceremizi yine açıyoruz. Highlight komutunu çalıştırıyoruz. Highlight'ın yaptığı şey şu. Buradan bir katman seçiyoruz ve Highlight düğmesine basıyoruz. Ve bu katmanın içerdiği tüm nesneler ışıklandırılarak size gösterilmiş olur.